Merhabalar. Biz bugün Ayaz'la birlikte evet çerçeve boyuyoruz.
Bu bu.
Çünkü rengini beğenmedik.
Buk.
Ah, boya oldu elimiz. Rengini beğenmedik. Odamıza uygun olsun istiyoruz. Biz buraya baskı yapacağız.
Mamuk. Bu bu.
Evet, şu an boyuyoruz. Değil mi anneciğim?
Anne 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 me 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 bu bu bu.
Evet. Ben ben sarı renge boyuyorum. Ayaz da yeşil renge boyuyor.
Bak.
Şuraları da farklı renklere boyayacağız, değil mi anneciğim?
Ve.
Evet. Şimdi Ayaz bakalım ne kadar daha boyayacak. Anneciğim çok iyi boyuyorsun, biliyor musun? Çok dikkatlisin. Aferin sana. Aferin. Bak çok detaylara da dikkat ediyorsun Ayaz'cığım sen. Sana maşallah anneciğim. Evet, harikasın. Tamam, oraya kadar. Tamam mı anneciğim? Oraya kadar güzelce ne boya, olur mu? Aferin sana. Aferin benim oğluma ya. Ne kadar da güzel boyuyorsun sen benim boncuk oğlum.
Ne beni bitti.
Efendim. Bitti mi?
Hı.
Hmm. Biz şimdi iki kenarını bitirdik.
Bu bu bu. Bu.
Evet, şimdi
Bu bu mini mini iyi. Bu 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 ye.
evet. Evet, diğer boyamız bozuk çıktı.
Anne anne bu bu bu.
Efe.
E e.
Evet, çöp oldu o. Biz de bu tarafını kırmızıyla boyamaya karar verdik. Şimdi iki tarafını da kırmızıyla boyayacağız, değil mi anneciğim?
Uy.
Ayaz başlıyor. Hazır mıyız?
Uy.
Ay, çok heyecanlıyım. Anneciğim sen de heyecanlı mısın? Ayaz'cığım çok güzel olacak bence.
Ne?
Anneciğim, değil mi? Karıştırdın mı güzelce ne? Tamamdır. Hadi boyamaya başlayalım o zaman. Evet, şimdi kırmızıyla boyamaya başladık. Ayaz da boyuyor. Değil mi anneciğim?
Bu.
Evet, karıştırdı güzelce ne. Şimdi boyayacak. Bakalım nasıl boyayacak. Çok dikkatli boyuyorsun. Evet anneciğim.
Ne? Baba?
Evet, öyle yavaş yavaş, dikkatli dikkatli. Evet, evet.
Ne bak.
Aferin sana. Ay, kaydı fırça. Evet, aferin benim oğluma. Çok güzel boyuyorsun. Ben de şöyle şuralarına yardım edeyim mi?
Ne?
Şöyle yardım etmemi ister misin?
Anne.
Teşekkür ederim.
Ne? Anne.
Hı, hı.
Anne. Ne?
Efendim, nereye gidiyorsun?
Abi abi.
Yok, yanıma gelme, bak ben seni videoya çekiyorum. Arkadaşların seni görmek istiyor. Ayaz, sen otur, seni videoya alalım, olur mu anneciğim?
Anne.
Anneciğim.
Bak.
Ah, Ayaz'ın kepçesi. Önce şunu bir bitirelim mi anneciğim? Beraber boyayalım mı bunu, ne dersin? Ha? Olur mu Ayaz'cığım?
Anne.
Hı. Kepçeyle mi oynamak istiyorsun sen?
Hmm.
Hmm, Efendim oğlum.
Anne.
Ne oldu boncuğum?
Bak bir yok.
Ne yok? Aa, Ayaz üzüldü.
Ne bu?
Boyayalım mı?
Sesi.
Hayır, kepçeni boyayamayız. Önce bunu bitirmemiz lazım biliyor musun?
Hmm.
Hı hı. Hadi bana birazcık yardım et anneciğim. Babana sürpriz yapacağız biliyorsun.
No.
Efendim, efendim.
No, ben baba.
Ne? Hayır, onu boyarsak o bozulur. Onunla daha oynayamayız. Kepçene takamayız. Her yer boya olur. Değil mi?
Anne, anne, ne, bu, ne, anne, ne, bu, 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 bu.
Efendim? Hı. Hı. Anneciğim babana söyleyelim. Ona baba fıs fıs boyalarından alsın. Sprey boya. Onu öyle boyayalım, tamam mı? Şimdi fırçayla gel biz bunu bitirelim.
Anne, dur ne?
Hadi bana yardım etmeyecek misin?
Anne, dur, dur, anne,
Ah, Ayaz gidiyor. Acaba nereye gidiyor ya? Ayaz, Ayaz seni bekliyoruz anneciğim. Çabucak gel hemen. Hayır hayır, o, o parfüm, o parfüm, o boya değil ki. O parfüm, o boyamaz. Onu koy yerine.
anne, ne, anne, anne, dur, anne, anne, ne, ne, dur, dur, bak, anne, ne, ne, anne, anne bak, anne, anne, uuu,
<laughs> Boncuğu. Bir tane. Heh. Heh. Aa tamam. Anneciğim babanınkisi hadi kızar bize, üzülür anneciğim. Hadi gel. Ay ay dans ediyor ya. Ay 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 hareketleri. <laughs> Ayaz çok mutlu ya. Hareketlere bak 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 bak. Ya bak o benim tavşanıma ya. Bir de öpücük atar mısın bana anneciğim?
ne, anne, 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 bu, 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 bu,
Efendim. O ne? Onlar bitti. Onları getir kutuların içine koyalım hadi. Hadi görüşürüz.
baba.
Bay bay.